Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar en yakın arkadaşım Nurefşan'la birlikte ne yapıyoruz Nurefşan?
Arkadaşlık testinin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, birinci bölüm on iki like falan almış. Bayağı onu geçmiş. O yüzden ikincisini çekiyoruz. Böyle bir şey yaptık yine arkadaşlar kendimize.
Sorular hazırladık.
Soru hazırladık. Bu sefer daha zor ve daha iyi, daha zor arkadaşlar olacak. Burada yine kalemlerimiz, ihtiyacımız yok. Biz şu an burada söyleyeceğiz. Çünkü yazarak daha uzun olur, değil mi?
Evet. Direkt söyleyeceğiz yani üçe kadar sayıp.
Evet, videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Yine bu video on like gelirse bu sefer farklı bir şekilde yapacağız Nurefşan'la.
Sizin istediğiniz bir videoyu yapacağız.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Ee, ama şurada şeyimizi de yapalım. ELENUR Nurefşan da yapalım.
E, doğru.
Sen yaz.
Kalem uçtu.
Bununla yaz, onunla zor olur. Evet arkadaşlar, bayağı bir rüzgar var şu an. Acaba burada saçlarım kıvır, ben örmüşüm kıvır, çok çok kıvırcıktı. Birazcık e, fazla gün geçtiği için birazcık daha azıcık kıvırcık kaldı ama olsun. Ne yaparız?
Bak sizin için rüzgara bile katlanıyoruz.
Yani ilk aç bugün ikimiz de pembe olduk Nurefşan'la.
Hiç bilmeden arkadaşlar ben pembe giydim, bu da pembe giymiş.
Evet. Evet arkadaşlar, altını pembe giydim.
<laughs> Üstünü o üst ELENUR. Alt pijama oldu. Evet. O, oldu.
Tamam. E, o zaman e, birinciyi, birinciyi ben söyleyeyim.
Soruları kim söylesin?
Bak, bu yine aynı şekilde ben sen ben sen ben sen öyle gitsin.
Tamam.
Ya da sen ben olabilir, bilmiyorum. Tamam, başlıyorum birinci. Saat kaçta uyanırsın?
Buldum.
Tamam. Bir, iki, üç, yedi.
on.
Doğru.
İkinci
Ayşe doğru bildik ya ilk günde. Oğlum sen benim onda kalktığımı nereden biliyorsun?
yıldız. Sen çünkü uykucusun ELENUR. Her şeyde geç kalıyor.
Ayşe on geç mi? on geç mi değil. on erken bence. Ama yedi ne yani?
Çok erken çok.
yedi de nasıl kalkıyorum ama. Kafadan attım orada şey yediyi. Tamam, şimdi sen söyle.
Uğurlu sayımız ne?
Uğurlu sayın.
Buldum.
bir, iki, üç, bir.
Dört.
Hayır.
Hayır, ben de biliyorum.
Neydi?
Benimki sekiz.
Ne?
Uğurlu sayı.
Ayşe benim birdi. <laughs> Ayşe işte bayağı bir zor şu an. Neyse tamam. Ee, en sevdiğimiz film.
Hocam yani şöyle korku.
Komedi, aksiyon, gerilim ya.
Ha, evet buldum.
Ben de buldum. Aksiyon.
K- e, korku.
Evet doğru. Aksiyon değil mi?
Doğru.
Evet.
Evet, severim aksiyonu.
Ayşe ben korkuyu daha çok seviyorum. Korkulara bayılırım yani. Her gün korku filmi izliyorum diyebilirim.
Bütün korku filmlerini bilir sorsak.
Ayşe Netflix'teki bütün korku filmlerini bil, e, izledim. Ama bir yeni çıkanları izlemedim. Yeni çıkanları da izleyeceğim. Bir gün seninle yaparız yani film keyfi.
Korku filmi. <laughs>
Aynen. Hadi devam edelim. Tamam sen sen söyle.
Çok severim. Boş zamanlarımızda ne yaparız?
Buldum.
Söyle. Bir, iki, üç. Resim yaparsın.
YouTube çekersin.
Resim yaparsın.
Sen ne yaparsın?
Doğru. YouTube yaparım. Sen?
Bana bir artı, ben tiktok izlerim.
Ne?
<laughs> Evet.
Ya ama ya. Hadi şu an bakın birinci de ben kazanmıştım arkadaşlar. Bakın ikinci de kim kazanacak, sorular bir tık daha zor olduğu için birazcık zorlanıyorum.
Şu anda ben öndeyim.
Evet e, sen söyle. Sen, sen de.
Sen söyleyeceksin ya.
He, burcun ne?
Ben biliyorum. <laughs> Buldum ben.
Senin burcun o değil ya.
Ay bak yedi yıldır arkadaşız. <laughs> Yapma bunu bana. Bu biraz balık hafıza. Buldun mu?
Bir, iki, üç, Başak.
İkizler.
Doğru.
Doğru.
<laughs> Oh, artık kafadan salladım ama Başak olduğunu ben sanki birazcık daha anlamıştım yani. Çünkü Başak'tı, ben öyle hatırlıyorum. Sen, sen söyle.
Hmm, ne zaman tanıştık?
Bir, iki, üç, birinci sınıfta.
Okulun ilk günü.
İşte birinci sınıfta.
Yani evet doğru.
Evet tamam doğru.
İkimiz de yıldız.
Şu an Nurefsan bir tık benden daha önde arkadaşlar. Benim iki eksim var. Nurefsan bir.
Ben beş yıldız, o dört yıldız. Ve iki eksi var, benim bir.
Göreceksin ben kazanacağım yine bu oyunu. Ay bu oyunu diyorum, bu şeyi.
Kaç kere küstük?
Oğlum biz seninle hiç küstük mü ya?
Biz hiç küsmedik.
Oğlum kedi ne ya?
Küsmedik işte.
Hoca kedi sesini duyuyor musun? Ayı gibi ya.
<laughs>
He, kaç kere küstük. Hmm. Allah arkadaşlar bir saniye.
Ay sonra uçtu.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, kağıt uçtu. Kağıtı tutalım.
Sen de uçacaksın biraz sonra.
<laughs> Ben de uçacağım.
Buldun mu sen? Ben buldum.
Aman. Tamam. Bir, iki, üç. Ben sana bir keresinde patates diye dalga geçmiştim o gün.
O gün küsmedik. Hiç küsmedik Ela biz seninle.
Oğlum o zaman ikimiz de sayılmıyor ki.
Yani artı.
İkimize de eksi koyalım.
Ay artı. Sen, bak sana eksi bana artı, hiç küsmedik çünkü biz.
Neden? Bence birinci sınıfta ben sana anne şey demiştim ya, patates.
Orada küsmedik lan. Hiç küsmedik.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tamam hadi. Of arkadaşlar beni şu an geçiyor.
Küsmedik.
on beş sorumuz var. on beş soruda ben seni. Hemen mazmar geçti şu an. İki tık önde. İki tıkı da ben de geçeyim. Aşağı kesinlikle oluyor. Hem neredeydik? He, en sevdiğimiz hayvan.
Buldum.
Şey ama evcil olacak.
E zaten. Gidip de timsah demem.
Bir, iki, üç. Kedi.
Kedi.
Hayır.
Kedi değil mi?
Hayır köpek. Ben köpeği seviyorum. Kedi miydi?
Ben ke ben kediydi evet.
<laughs> Ayşe tamam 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 güzel gidiyoruz.
Hayvan besleyemem çünkü ay köpek besleyemem evde.
Ayşe evde değil ya, bahçeli evde. Ama ben Ayşe yavru köpekleri seviyorum çok. Acayip seviyorum. Çok tatlı.
Ama kedi seviyorsun ama sen.
Ya şu kadar küçücük ya. Şu kadar bebek gibi oluyorlar ya.
Neyse bana eksi sana artı.
Anne.
Ay yıldız.
Bakalım kaç yıldızımız? iki, dört, beş, iki, dört, altı. Ben hala öndeyim.
Aa.
Onun üç eksisi, benim iki eksim var. Ben kazanacağım kesinlikle.
Hayır, sen kazanmayacaksın canım.
En sevdiğimiz uygulama.
Uygulama. En sevdiğin uygulama. Biliyorum. üç, iki, bir. TikTok.
YouTube. Doğru.
Doğru.
Ben TikTok'a video atıyorum, o YouTube'a atıyor. Yani çok basit ama.
Evet arkadaşlar. Burada yine yorum, açıklamaların Nurefşan'ın TikTok'unu e, yazacağım. Onu da takip etmeyi unutmayın lan. Takip edin. Beni takip ediyorsunuz da benim Nurefşan arkadaşımı da takip edeceksiniz. Tamam, biz o zaman yaptıklarımızı şöyle üzerine çizelim yani.
Karışıyor.
Evet, çok karışık. Ne yaptık? Bunu yaptık.
En son hayvan yaptık, uygulama yaptık.
Bunu yaptık.
Tamam. Şimdi sor.
Beraber gittiğimiz yer. Beraber ilk gittiğimiz yer.
Evet.
Beraber bence ilk gittiğimiz yer deniz ya.
Piknik. Pikniğe gittik.
Piknik değil bence.
Piknikte. Okul pikniğine gitmiştik beraber.
Ha, okulda değil. A, a, şey bizim geçirdiğimiz tek gün.
İşte biz de tek başımıza da pikniğe gitmiştik. Evet, piknik de benim hafızam iyidir ELENUR. Niye gittik? Bilemedi, eksi. Denize ondan sonra gittik ELENUR ya. Tatile gitmiştik.
Arkadaşlar şu an çok kötü oldum ya. Bak bunu kesinlikle benim kazanmam lazım kesinlikle.
Tabii canım.
Gezme, gezmek mi uyumak mı? Bunda iki tane yapmışız. Bir, iki, üç gezmek.
Uyumak. Sen uyumak, ben gezmek. Öyle değil mi? Sen gezmek mi uyumak mı sorusuna gezmek mi derdin?
Tabii ki de. Ha, eksi, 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 eksi ben koyayım.
Tamam, ben senin yıldızların biraz şey oluyor.
Ama çok güzel çiziyorsun ya.
Bakın öyle.
Ee, evet arkadaşlar kesinlikle.
Bir de yazan kalem olduğunda.
Bence bir, bir soruları bir tık daha fazla yapalım çünkü çok az. E, bence birazcık daha soruları büyük şey yapalım. Yani on sekize çıkaralım.
Bakarız ensin.
Tamam.
Bakarız. Ee, şimdi
En sevdiğimiz telefon markası.
buldum.
bir, iki, üç. Hua
Huawei. Huawei dedin sen de.
Samsung.
Sen Huawei mi seviyorsun?
E?
Huawei mi?
Hayır.
Yalan söyleme bak.
Poco'yu seviyorum ben, Poco.
O ne lan?
Telefonun markası benim.
Sen bana Samsung demiştin.
Hı?
Ha, şimdi.
Samsung'u seviyorsun sen.
Hayır, ben Samsung sevmem.
Senin şeyin ama Huawei'yi seviyorsun o zaman.
Hayır, Samsung sevmem. <laughs> İkimize de eksi. Ben Apple seviyorum. Ama almam. Çünkü İsrail.
Çok kötü Apple. Hiç sevmem onu.
Ben seviyorum.
Çok kötü ya.
Bence güzel.
İsrail olsa iyi ki de İsrail'miş.
Samsung da İsrail.
Hayır.
Samsung da İsrail.
Samsung Kore yapımı.
Hmm.
Evet. İsrail mi tutuyor Kore tutmuyor.
En sevdiğimiz ülke.
Sevdiğim ülke.
Anam, seninki neydi? Tamam, buldum. Sen buldun mu?
Senin sevdiğin ülke mi var dayı?
Evet. Hatta filmlerini izliyorum.
Filmlerini?
Dizi film.
Dizi film.
Dizi ve film.
Yabancı mı dizisi?
Ya Türk? Bilmiyorum. üç saniye var. Bir.
Ama Türkiye olmaz.
Olmaz zaten. Bir, iki, üç.
İki, üç. Amerika.
Almanya. Doğru. Seninki Almanya'ydı.
Amerika seninki.
Benimki Kore. Eksi Elanur.
<sighs> Ayşe ben kaybedeceğim ya.
Kesin ben kazanıyorum kesin. Evet, kaybettim.
Tuttuğumuz takım.
Buldum.
Bir, iki, üç.
Samsunspor.
Trabzonspor.
Nasıl lan?
Seninki Trabzonspor.
Seninki Samsunspor mu?
Hayır ben Trabzon Trab Trabzon tutuyorum, gerizekalı.
Ben kimi tutuyorum?
Trabzon'u.
Ben Samsunsporluyum Elanur. Eksi.
Ha ama annesinin Trabzonspor tutuyor.
Annem takım tutmuyor.
Yo Trabzonspor tutuyoruz biz arkadaşça. Annemlerce. Gerizekalı.
Ben Samsunsporluyum Elanur.
Eskiden tutuyordun.
İkinci takımım Trabzonspor.
Tamam işte tutuyorsun, bana ne artı. Sen bir kesin arkadaşlar birinci bölümde şey yapmıştı. Filmlerde ben ikinci demiştim. Barbie ona kabul etmiş. Ben de bunu kabul ediyorum. Hadi.
O zaman ben şey dedim. Yanlış mı bildim?
Evet.
<sighs> Elanur bütün yıldız şeyini bozdu şu an. Sinir. Aha, düzelttim.
Aha.
Bakın artık düzelttim. Aa.
Hayali, hayalimizdeki iki meslek.
Hayır, bir.
Bana ne, bana ne, iki iki.
Hayır, birdi.
Ayşe ama zorlaştırdık ya. Zorlaştırınca iki oluyor.
İki meslek olacak ama birini söylesek de kabul.
Birinci istiyorsak kabul bence olmaz.
Olsun.
Ama iki meslek olsun. Biri demez.
Hadi hadi hadi.
Ayşe iki meslek olsun. Kesinlikle iki meslek. İki meslek.
Hayır.
İki meslek.
Ben senin hayalindeki mesleği aklımda o diye kaldı ama.
İki iki. Tamam ben söylüyorum. Bir, iki, üç aşçı.
Doğru. Veteriner.
Hayvan seversin. <laughs>
Dayı veteriner de ben doktor doktor istiyorum.
O da bir doktor sonuçta.
Hayır, veteriner doktor değil. Veteriner hayvanlara bakıyor, doktor da insanlara bakıyor. O yüzden doktor.
İkisi de bir canlı. İkisi de bir canlı.
Bana ne? Hayır arkadaşım, öyle bir şey yok.
<laughs> İyi hadi.
Doktorla veteriner başka.
Doğru bildim.
Dur şu an eh, çok heyecanlandım. Tamam birazcık e, bir üç tane daha fazla soru e, şey yapıyoruz.
Hmm, tamam sen şimdi bir soru düşün. Ben şimdi bir soru düşüneceğim. Ee,
E, şimdi
hmm, ne olacak?
açı şu an bir, bir üç tane daha uzattık. Çünkü ben üç tane daha uzattık.
Bence kısa oldu. on iki dakikalık bence yeter ya.
Tamam ki.
Bence yeter.
Tamam o zaman bir, bir tane daha soralım. Ondan sonra bitiyor. Ama ne?
Tamam sen mi? Benim aklıma gelmiyor. Ee, gittiğimiz okul. Okuduğumuz okul.
O ben senin okuduğun okulu bilmiyorum.
Ben seninki biliyorum.
Ama ben seninkini bilmiyorum.
Bana ne bileceğim.
Hayır, öyle bir şey yok.
Aa, bilmiyorsan benim sorunum değil.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Okulumuzun isimleri aynı ELENUR.
Okulumuzun işi aynı mı?
Evet. Hadi bir, iki, üç.
Ş em, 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 neydi?
Sen söyle.
İmam Hatip.
Tevfik İmam, e, Atakum, Atakum İmam Hatip seninki.
İşte tef et et Tevfikler İmam Hatip.
Benimki e, Tevfikleri İmam Hatip. Doğru yani. İmam Hatip de kabul.
Tevfikler İmam Hatip, evet.
Tevfik. <laughs>
Hadi şimdi sayacağız bakalım. On uçacak şimdi.
Sayıyorum. Ben kazanacağım kesin.
Hayır ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yıldız. Elanur'un on yıldızı var. Benimki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oha beş. Oo beraber.
on <laughs> yıldız.
Abi dayı beraber kaldık.
Bir soru daha sormamız lazım.
Bence de bir soru daha soralım çünkü beraber kalıyoruz. Ama bu zor olsun.
Ailemize ilgili mi sorsak?
Hmm, ne soracağız ailemize ilgili?
Hmm, kaç kardeşiz?
Ama onu biliyoruz ya.
Doğru, onu da biliyorum ben.
İkimizin de eşit hatta.
<laughs> Evet, üç kardeş. Ne olabilir?
Hmm.
Oturduğumuz apartmanın ismini yaptık.
Onu yaptık. Evet yaptık.
Evet. Ee,
Şey yapalım ya. En sevdiğimiz oyunu yaptık değil mi? Brawl Stars falan.
evet, evet. Ben bilemedim anda. Ne olabilir? Ee, sevdiğimiz marka.
Sevdiğimiz marka. Giysi markası olsun.
İşte.
Tamam, en sevdiğimiz giysi markası. Bir, iki, üç.
Nike.
L C.
Nike.
Oğlum hayır, giysi dedim. Nike giysi mi?
Evet, Nike giysileri var. Nike'ın giysileri var ya.
<laughs> Allah, onlar zor oluyor.
Beğeniyor musun? Beğendin mi? Biliyor musun? Ya Nike seviyor musun?
O ben en, en çok L C'yi kullanıyorum.
<laughs> Elsi miydi?
Ama Nike de bir giyim markası. Ama Elsi değil.
Ne?
Elsi, Elsi değil benim sevdiğim.
Nike.
Değil.
Adidas.
Değil.
Ne?
Bilemedim.
Sen de bilemedin.
Attax.
Ataksın oğlum. Lan.
Bilemedim.
<sighs> Arkadaşlar şu an.
Yine beraber, yine bilemedik.
Abi beraber kalıyoruz ya.
Bir soru daha ne sorabiliriz?
<laughs> En sevdiğimiz şey.
Ne?
Ee, alışveriş markası.
Oha.
Migros, Bim, Şok, A yüz bir onların arasında.
Tamam. Bir, iki, üç.
Dur bekle.
Hadi. Tamam hadi. Hadi üç saniye.
Bir, iki, üç.
Bir.
Şok.
Doğru.
Yanlış. <laughs>
<laughs> Ya nasıl yanlış ya? Doğru dedin.
Ama ben Bim'i sevmiyorum ki.
Neyi seviyorsun?
<laughs>
Sen doğru demedin mi?
Neyi doğru dedim mi?
Doğru dedin.
Doğru demedim oğlum.
Doğru dedin.
Doğru mu dedim arkadaşlar, ben Bim'i sevmiyorum.
Evet doğru dedin.
Ben şeyi seviyorum ya, A yüz biri seviyorum. Migros'u da seviyorum ama Migros İsrail işte. Ama ben A yüz bir'i seviyorum.
ELENUR bence yalan söylüyorsun.
Oğlum yalan ya atayım A yüz.
Bence kazanmak için yalan söylüyorsun.
Salak mısın? <laughs> Mal ya. Ama ben A yüz biri daha çok seviyorum. Bim çok gıcık.
İyi hadi sen kazandın.
Ya da yalan söylüyorum. Hep Bim'i seviyorum.
<laughs> Hadi bak. İkimiz de yıldız.
Şimdi artık kulaklığına girerim, o yüzden yapmadım.
E ne söylesek?
Hakkını helal et. Aa! Oh! Arkadaşlar nasıl bir böcekti?
Örümcek de ELENUR öldürdüm.
Kocaman. Ay kadar.
Ay şu kadardı, şu kadardı öldürdüm.
Oğlum korkmadım. Sadece üzerime atlayacak zannettim.
Öldürdüm böceği. Şuraya düştü, çatıya vurdum.
Ben öyle şeyler korkmuyorum. Arkadaşlar şu an beraber kaldık maalesef. Yine on bir oldu. Ee, eğer bu video yine dediğim gibi on like gelirse arkadaşlar Revşan'la üçüncüsünü çekeceğiz.
Üçüncüsü.
Ama sonra üçüncü...
Ama üçüncü videoda sizin istediğiniz video türü olacak.
Nasıl yani?
Yani istediğim bir video şeyi çe-
He, arkadaşlar bakın ben e, topluluk kanalımda ben bir şey yapacağım. E, Revşan'la hangi videonun gelmesini e, istiyorsanız diye. Orada yorumlara yazın e, hangi video çekelim diye şu an yine Revşan'la.
çekilin.
E, yazın arkadaşlar, çekeriz. Yani ben söyleyeyim, bence yazın arkadaşlar. Hemen çekeriz. E, videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.